Saygıdeğer yarışmacılar, yarışmamıza hoş geldiniz. Milyarlar, trilyonlar insanlar izliyor evrenlere giden bu yarışmanın talipleri olarak siz seçildiniz.
Ya bir şeyleri icat ederken bir anda beni yarışmaya soktular arkadaşlar. Şimdi öncelikle yanımda kim var hemen göstereyim. Tabii ki vazgeçilmezimiz Balon Kaf. Ne haber lan? <laughs> Hazır mısın? Yeneceğiz, Abdullah'ı yeneceğiz. Seni ne yapacağım? Hayır hayır takımız ya, anlaştığımız gibi Abdullah abi duyacak şimdi. Beni niye mahvediyorsun? He öyle desene ya, tamam ya diyor arkadaşlar. Yanımızda da görmüş olduğunuz gibi Zırhçı Abdullah var. Abdullah abi bak bak buradayım abi, buradayım.
Bakmıyorum bakmıyorum. Yarışma başlayacak, az bir sus da kulakları dinle, sonra mızıkçılık yapacaksın zaten. Seni yeneceğim. Vallahi ikinizi çabuk bir e, çekirdeğe yeneceğim. Göreceksiniz. Spagetti makarnayı kırar gibi yeneceğim sizi. Nublak sizi.
Arkadaşlar dediği lafa bakın ya. Tabi tabi lava düş de görsen diyor arkadaşlar. Aşağımızda da lav var. Şimdi Süleyman abi yarışmaya başlayacak. Bağırıyor arkadaşlar. Ne diyor acaba bir bakalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar birazcık sakin. Yarışmamız başlıyor. Evet, üç, iki, bir yayındayız. Süleyman Oyunları'na hoş geldiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi arka tarafımda birbirinden değerli, inanılmaz süper eşyalar var. Bir tane de özel bir kitap. Aha, acaba ne olabilir? En hızlı yazan, en uzun yazan kazanacaktır. Harfleri ben veririm, kafama göre veririm, istediğim zaman veririm. Bu arada Süleyman çoraplarını bilmiyorsanız hemen size göstereyim. Öncelikle Süleyman çorapları yaz, kış, hava, yani, yani asit yağsa bile sizi sıcak tutacaktır.
Ya arkadaşlar sabahtır var ya konuşup konuşup duruyor ya, şu arkamdakine bakın. Neymiş? Süleyman çoraplarıymış. Biz ne yapacağız Süleyman çoraplarını ya?
bir milyonuncu müşterimize inanılmaz şeyler var. Evet, yarışmanın kuralları söylendi. Şimdi ilk harfi söylüyorum. İlk harfimiz
Süleyman'ın sesi. Ya arkadaşlar Süleyman'ın sesiyle ne yazacağız onu bile söylemedik Süleyman abi.
Ne var ya, ne var? Yine ne var? Bak reklam arasına girdik. Ensene bir tane vuracağım, aşağı düşeceksin ha.
Ya biz bu şeyler var ya bak arkamda neredesin ha? Şimdi biz balon kafayla düşünüyoruz. Ne yazacağız? Hani araba mı yazalım? Hani anladın mı? Eşya mı? Kıyafet mi? İsim mi?
He bu arada unuttum unuttum. Evet, evet, evet. Son, bak yarışmayı ben sunuyorum. Bana hatırlatmayın kardeşim. Öncelikle e, hayvan yazacaksınız. Kendi adınızı yazmayın. <laughs> Lan benim adımı yazan varsa var ya mahvederim ha onu vallahi diskalifiye lan o.
Arkadaşlar S harfiyle aklıma çok güzel bir şey geldi. Hemen yazalım balon kafadan önce. Hayır bu değil, bir dakika. Yazdım valla. Arkadaşlar bakalım diğerleri ne yazmış? Salyangoz yazmış ya, baksanıza ya Abdullah'a. Bu ne yazmış bakalım? Sinkek yazmış. Balon kafa daha uzun şeyler yaz. İleri yetişmemiz lazım. Tamam ya yazacağım, aklıma bu geldi. Bak dikkat et, ajanlar var. Abdullah abi hile yapma bak. Nereden bakıyorsun onlara? Senin kelime dağarcığın o kadar şey olmaması lazım.
Kıskanıyorsunuz kıskançlar. Süleyman görüyorsun değil mi? Kıskandılar. Burnum da biraz havada kalsın da Önderim nasılsa.
Şuna bakın arkadaşlar ya. Süleyman abi harf gönder.
Evet sayın seyirciler, yarışmamız devam ediyor. Süleyman'ın M'si.
Baksanız arkadaşlar ya, M ile bir tane hayvan yazacağız şimdi. Muzları sevenler hemen yazdı. May, hemen maymunu yazdık. Bakalım kim önde şimdi? Of ya, hala önde diyor arkadaşlar. Martı yazmış ya. Abdullah abi baksanıza. Ben ne yazmıştım? Maymun. Ee, ne yazmış? Manda. Manda yazmış. La oğlum sen niye ters yazıyorsun ya? Allah Allah. Neyse balon kafa geçmemiz lazım. Daha uzun yaz. Daha uzun yaz. Bırakamayız vallahi var ya.
Görüyorsunuz sevgili hangi kameraya bakayım? Bu kamera beni daha çok çekiyor sanki. Gördünüz, yeniyorum. İkisi de bir tane pro benim gibi bir insan edemez. Yarım edemez. Hatta benim çekmeğim edemez.
Baksanıza arkadaşlar hala dalga geçiyor ya. Göreceksin sen Abdullah, göstereceğiz sana. Ya Süleyman abi doğru düzgün harf ver ya.
Sakin olun, sakin olun. Evet, şu anda seyircilerimiz çıldırdı. Heyecan tavanda, yukarıda, aşağıda, sağda, solda. Vallahi gökleri falan deldi. Galaksiler arası heyecan müsabakasında birinci olduk ya. Bu çok heyecanlı bir yarışma. <laughs> Şimdi öncelikle yeni bir harf veriyorum. Harfimiz Süleyman'ın Ş'si.
Arkadaşlar şimdi Ş harfiyle çok güzel bir aklıma fikir geldi. Neymiş? Süleyman'ın Ş'siymiş. Süleyman'ın Ş'si mi olur ya? Ş ile Süleyman başlamaz ki ya. Buraya arkadaşlar şempanze yazalım. Aha da oldu. Oo, şempanze oldu bakayım. O ne lan? Lan sen ne yazdın buraya? Bu nasıl bir şey? Şakrak kuşu yazmış. La oğlum sen onu nereden buldun da yazdın? Nereden duydun da yazdın ya? Besliyorum ben evde diyor arkadaşlar. Yazdığı kelimeye bakın. Öne geçti galiba. Süleyman abi ne haber ya?
Evet sayın seyirciler, yarışma kıyasıya devam ediyor. Bakalım büyük ödülü kim alacak? Zırhçı Abdullah geriye düştü. Balon kafa atağa çıktı. Ters maske hala olduğu gibi. Şu tipe bakın.
Baksanıza arkadaşlar yine benimle dalga geçiyor ya. Ne oldu? Abdullah abi kaldın orada.
Hile yapıyor, hile yapıyor bu. Yalan söylüyor, internetten baktı kesin, e, gidip telefondan, internetten baktı ya söylüyor şey lan. Hile araştırması yapılması lazım. Böyle şey olmaz. Şahin e, yani benim aklıma geldi ama başka şey gelmedi.
Kıskanıyor, gördün mü balon kafa? Bak gördün mü? Öndeyiz önde, akıllı ol Abdullah, göreceksin sen var ya, bunların hepsini biz alacağız ya.
Sessizlik, sessizlik lütfen. Bir sonraki harfimiz Süleyman'ın Z'si.
Ya Süleyman'ın sesi. Ya oğlum sen niye hep kendi adını söylüyorsun ya? Z harfiyle arkadaşlar bir hayvan yazacağız. Bakalım ne olacak. Ben aklımda olarak çok güzel bir hayvan şey yaptım arkadaşlar. Bayağı uzun bile. Hani hatırlarsınız arkadaşlar, boynu da uzun. Şöyle zürafa yazalım arkadaşlar. E, zebra daha küçük, zürafa. E, başka Zimbabwe kuşu. O olmaz, o çok saçma olur. Zürafa yazdık. Bakalım arkadaşlar diğerleri ne yazmış? Aha zebra yazmışız Abdullah abi, ne oldu?
Hile yapıyorlar. Gerçekten hile.
Süleyman gözünün önünde yaptı. Gördüm iki üç tane fazladan harf kullanıyor bunlar.
Ya öyle bir şey yok ya. Aha ne yazmış balon kafa? Zargana yazmış. Süleyman abi hile falan yapmıyoruz. Bu ağlıyor he. Haberin olsun. Balonca böyle he. Balonca böyle ne yapalım? Kabul etmeseydin.
Ben de İtalyanca yazarım, e, Fransızca yazarım. Fransızca yazarsam görürsünüz o zaman.
O nasıl Fransızca ya? Süleyman abi nerede bu?
Ne bileyim ağlıyor işte oğlum, bak kelime güneş geçti, hızlı olsun yeter lan, vallahi bak beyin kanaması geçireceğim ya.
Sende var mı ki o neyse. Şey <laughs> ne haber?
Ne dedin lan ne? Bana bak ne diyorsun sen?
Yok bir şey demiyorum Süleyman abi, harf alayım.
Şimdiki harfimiz Süleyman'ın Ü'sü.
Birazcık acıklı söyledi arkadaşlar. Ü harfiyle hayvan yok ki ya.
Nasıl yok ya, Allah Allah. Yok mu lan?
Yok abi işte olsa söylerim zaten.
Tamam tamam neyse ya, Süleyman'ı boş ver. Gitti zaten. Şey, e, o zaman şöyle yapalım. Evet yarışmacılar, şu anki harfimiz köylülerin köylüsünün K'si. Süleyman.
Taktik yine arkadaşlar, K harfiyle hayvan yapacağız da. Bakalım ne K harfiyle ne yazabiliriz? Ne Süleyman'mış ya harbiden ya.
Şimdi kazanıyorum. Görün bakın. Bakın aklımda çok güzel şey var. Göreceksiniz.
Arkadaşlar herkes yazdı, ben yazmadım. Hemen şöyle yazayım da vallahi geç kalacağız ya. Şöyle kaplumbağa. Tamam. Aha da oldu arkadaşlar. Ne yazdın lan sen? Nasıl öne geçtin? Oğlum sen bütün tuşlara basıp bölüm geçmeye mi çalışıyorsun? Orta az değil mi hala? Şş, bak orta az değil mi? Kalkan balığı yazdım diyor. Ya balon kafa var ya önde gidiyor arkadaşlar ya. Bakalım Zırhçı Abdullah abi ne yapmış? Kesin ağlayacak arkadaşlar. Bakalım. Kaplan yazmış. <laughs> Ne oldu Abdullah abi? Sen bir sinirlendin gibi. Anlayacaksan oynama Abdullah.
Ben sizinle konuşmuyorum. Benim tarzımda bir oyun olsa ben sizi çok fena şekilde yeneceğim. Ama şu anda yine bak ben çok sinirlendim. Bir sonraki haftaya canınıza okuyorum sizin.
He he tabi tabi. Oh, anam az daha aşağı düşüyordum. Vallahi var ya. Oh, diskalifiye olacaktım arkadaşlar. Neyse Süleyman abi bir harf alalım.
Evet sayın seyirciler, yeni bir harf istiyor yarışmacılar. Bunlar var ya canavar gibiler, canavar. Bir sonraki harfimiz altının A'sı. Ulan <laughs> anladınız. Amırayım Mehmet'im.
Baksanıza arkadaşlar ipucu vermeye çalışıyor ya. Altının A'sı. Bakalım arkadaşlar altının A'sıyla ne yazabiliriz? Altının A A. Ya Süleyman abi yaklaşsana biraz ya. A harfiyle arkadaşlar çok güzel bir şey yazacağız. Hemen şöyle kitabımızı alalım. Arkadaşlar ben yazdım, antilop yazdım. Bakalım. Aha. <laughs> Abdullah abi var ya üç kelimelik hayvan yazmış ya. Ya gerçekten yazık günah he sana, yazık günah ya.
Süleyman ya kalksın, yine yine yaptılar. Yine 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 yaptılar. Hani en kısa yazan kazanacaktı?
Ağlama ağlama, en uzun yazan kazanacak demedik mi kardeşim? Allah Allah. Lan bu hep mıncıklık yapıyor ya, bunu almayalım bir daha. Ha.
Aynen almayalım ya. Bakalım balon kafa ne yazmış? Ahtapot yazmış arkadaşlar. Ne hilesi ya, yalan söylüyor. Hile falan yapmadık. Sen uzaktan konuşmaya devam et. Biz kazanma yolunda ilerliyoruz.
Evet sayın Seyirciler şu anki harfimiz rastgele seçiyoruz biliyorsunuz. Hiçbir isme dayalı olarak şey yapmıyoruz, harfleri vermiyoruz. <laughs> Ee, öncelikle Süleyman'ın P'si.
Arkadaşlar Süleyman'ın P'si diyor ya. Baksana her şeyi kendini katıyor ya. Tamam tamam şimdi yazacağım, bekle bekle. Hemen arkadaşlar P harfiyle bir hayvan yazalım. Arkadaşlar panda yazdım. Panda geldi aklıma, bakayım. <gasps> Papağan da vardı ya. Bakayım. Ne yazdı lan? Penguen yazmış ya Süleyman abi. Vallahi var ya balon kafa kazanacak az kaldı ya.
Yapacak bir şey yok. Kazanan kazandı artık. Var ya yirmi beş bin çift çorap sattım ya. <laughs> Var ya bu yarışma çok iyi. Tekrar olur mu? Tekrar olur.
Of ya baksana adam bizi yarıştırıyor, para kazanıyor ya. Şimdi bana bak Abdullah abi, hile yapma he.
<laughs> Göreceksin bak şimdi nasıl uzun kelime yazacağım. Sizi hemen geçiyorum. Bekleyin bakalım az birazcık. Kısa makarna sizi.
Allah Allah. Ee, Süleyman abi kelimeyi söyle de balon kafa kazansın. Paylaşacağız şu paralara falan bakın. Araba da var orada. Bilgisayar da var, şu zırha bakın.
Bu seferki harfimiz çok basit. Hiçbir isimden yine örnek almadığımız gibi Süleyman'ın B'si.
Allah Allah. Her şeye kendini katıyor ya. Duydun mu Zırhçı Abdullah abi? Süleyman'ın B'si.
Durdum durdum. Kafamı karıştırıyor Süleyman. Az bir şey sussun bu. Sözün sesini yazın bakalım. Hani süreniz başlar on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir. Yazmayan ayva yedi.
Arkadaşlar yazdım. Oo, o son anda vallahi var ya az daha düşüyordum hem de ya. Beyaz balina yazdım ben. Süleyman abi nereye bakıyorsun ya? Allah Allah bir şey gördü galiba. La uyudun mu Süleyman abi? Hey.
İçim geçmiş ya. Oğlum hadi lan çabuk oğlum, vallahi bak kafama güneş geçti. Beynim fokur diyor ya, kendi paça olacağım burada.
Tamam tamam ya. Aha balina yazmış. Ne oldu Abdullah abi?
Hile yapıyor Süleyman. Hile yapıyor. Beyaz bakına diye bir şey mi olur ya? Bakına bakınadır ya. Hile yapıyor. Fazladan harf kullanıyor buna bak. Gördün mü? Kanıtı da var.
Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi yarışmacılar arasında kavga çıktı. Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi son harf de olabilir. Sondan ikinci harf de olabilir. Öncelikle yine hiçbir isimden esinlenmediğimizi söyleyebiliriz. Süleyman'ın H'si.
Allah Allah yine taktı Süleyman'a, yine Süleyman'dan kelimeler üretiyor arkadaşlar ya. Döveceğim ben bunu diyor. Dövme dövme dur dur. Hemen arkadaşlar kitabımıza yazalım. on numara bir şey geldi aklıma. Heyle. Umarım var ya birinci olurum. Şöyle hamam böceği. Of var ya beyaz balina kadar uzun arkadaşlar. Hamam böceğini yazdık. Of ya yetişmedi, zıplasam olmaz mı diyor. Aha hipopotam yazmış arkadaşlar, baksanıza ya. Ya vallahi var ya Süleyman abi sen nasıl geçtin oradan?
Ben geçerim. Evet sayın seyirciler, şu anda iki adayımız çok yakında ödülü kazanacak. İnanılmaz, bunlar çok pahalı lan, bunları vermeyelim lan. Yarısını falan verelim. Reci bak yapalım onlara, hadi çabuk çabuk.
Ne diyor ya, bak bak oradaki rejiyle falan konuşma öncelikle, bunların hepsini vereceksin ha. Balon kafaya baksana ağzı sulanmış, yemin ederim var ya delirdi iyicene çocuk. Hadi ya sor diyor. Aha bir şey diyeceğim, mesela diyelim ki balon kafa ilk baş harfini yazdı. Geçmek zorunda değil mi orayı? Yani mesela yazması mı gerekiyor yoksa tam mı gelmesi gerekiyor?
<laughs> Evet evet şimdi şöyle bir şey var, biz bu ürünlerin hepsini veremeyiz. Neden? Çünkü mesela <laughs> düşünün birazcık bakalım. E şimdi harflerin tam gelmesi gerekiyor. Mesela balon kafa şu anda ödülü kazanamaz. Değil mi?
Aha. La sen niye oraya çıktın?
Saldırmayın efendim, saldırmayın. Bunlar hep böyle hep böyle, bunlar çirkef çirkef. Kazanamadı ya, kıskanıyor. Sen kazanırsın belki. Belki Zırhçı Abdullah kazanır, bilmiyoruz.
Süleyman kazanmaya imkan mı var dediğin lafa bak ya. Sen var ya e, makarnanın en kısasısın ya. E, kelebek makarna gibisin. Kimse kaymıyor seni.
Arkadaşlar vallahi var ya Süleyman abiden harf bekliyoruz. Olmaz ya sayılmaz, ben kazandım. Tamam merak etme balon kafa, kazanacağım. Sana söz veriyorum bak. Kafa sözü kafa. Kafa sözü kazanacağım var ya, bunların hepsini alacağız, göreceksin sen.
Tabii tabii alırsın. <laughs> Ulan biz var ya bu yarışmayı kaç senedir yapıyoruz. Kimseye daha bu elleri vermedik. Hep böyle yapıyoruz zaten. Sen hiç alamazsın, hadi git işine hadi hadi. Pes et, elli elmas vereyim göndereyim seni ha.
Etmiyorum, etmiyorum. Kesin kazanacağımı biliyorsun değil mi? Patlatacağım burayı, göreceksin sen de. Yok yok patlatma patlatma. Bakalım Abdullah abi de çok sinirli bir şekilde balon kafaya bakıyor arkadaşlar. Şimdi Süleyman abi harfi ver bakalım.
Yine hiçbir isimden esinlenmediğimiz harfimizi... Oğlum rahat dur lan. <laughs> Neyse devam edelim sen seyirciler. <laughs> Süleyman'ın F'si.
Aha bir dakika, kaç blok olabilir ki arkadaşlar burası ya? Aklıma birkaç şey geliyor. Ee, fare var. Ee, fıstık faresi var. Fıstık faresi çok uzun olur. Fare bence çok iyi olur ya. Arkadaşlar yazacağım bakalım tam gelecek mi? Fare. Aha da yazdım. O ne la? Ne bu? Bir dakika. Frambuazlı balık çorbası. Abdullah abi bana bak. Bir dakika. Hayır hayır, diskalifiye oldu. Diskalifiye Abdullah abi.
Ne çıkan ifyası? Yazdım işte e, balık çorbası. O da içinde hayvan var.
Yalan söyleme ya. Bunların hepsi bizim. Bana bak Süleyman abi. Vallahi var ya hile yaptı. Gördün, canlı yayında hile yaptı. Bana ne istiyorum, paramı istiyorum. Bak yaptım.
Nasıl ya oğlum? Benim kulağıma gelen bilgiye göre e, bir üst seviyeye çıktınız, evet. E, şimdi e, tam bunları evinize göndereceğiz, merak etmeyin yani, kargoyla siz uğraşmayın.
Yok yok biz toplarız. Biz toplarız. Olur olur biz toplarız. Yok hiç sıkıntı değil. Balon kafa topla hepsini.
Yok canım, siz toplamayın bak. E, siz yorulursunuz hem. Hem yarışmadan yeni çıktınız, olur mu? Birincisiniz. <laughs> Toplamayın siz.
Yok yok toplarız. Topla topla balon kafa hepsini topla. Bakma bakma elmaslara bakma, bu tarafa doğru bak. Bu tarafa doğru bak. Kimseye bakma.
Görürsünüz bak bu kadar elması size yak etmezler. Bu yarışmayı kazanan çok kişi vardı. Kimseye vermediler. Herkesin laneti bunun üzerinde.
Evet evet tabi tabi öyledir öyledir. Şu, şunu da alayım ben bir. İyi günler Süleyman. Hatta bir dakika şunları bir kırabilir miyiz? Kırıl bakalım, şu bilgisayar ekranını da alalım. Çaldı mı? Neyi çaldı? Neyi çaldı? Neyi çalıyor? Bak oğlum döv şunu, döv döv. Aşağı falan lava falan atar. Gel la buraya. Bak seni lava atarız ha. İçeriz ha.
Ediyorlar Süleyman. Lava atacaklar beni, yardım et.
Karışmayın karışmayın, tamam ya, tamam aldılar Ya oğlum var ya, bir sürü paramız gitti lan. Hani kazanacaktın Abdullah?
Ne bileyim ya, bunlar çok e, zeki çıktı. Ben anlamadım ya, bunlar hile yaptı kesin Süleyman. Hile yaptı.
Tabi tabi şuradaki kitabı da alayım, bu ne la? Bir dakika, nasıl zengin oldum? Sizin gibi enayilere kitap satarak. Bunu kesin var ya, Düzenbaz Kenan abi yazmış. Başka kim yazabilir ya? Neyse iyi günler, sen burayı toparlarsın. <laughs> Hadi bakalım, zaten biz topladık.
Baksana kelime oyunu yapıyor. Neyse e, bir sonraki yarışmaya gelsene ya. <laughs> Giriş on bin elmas olacak da.
Tabi tabi geliriz geliriz, onu da kazanırız. Arkadaşlar bir sonraki günde görüşürüz. Kazandık. Yeni bilgisayarımız falan oldu. Baksanıza Samsung'un kocaman bilgisayarı var elimde. Bakın burada e, oyun bilgisayarımız da var. Hızlı bir şekilde eve doğru gidelim. Bir sonraki yarışmalarda, videolarda görüşürüz. Nasıl yendik ama? Aa işte böyle akıllı olacaksınız. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Balon Kafa'ya abone olmayı unutmayın. Her gün Balon Kafa'nın kanalında video var arkadaşlar. dörtte video yayınlanıyor. Onu da izleyin yani. Her gün izleyebilirsiniz. Her gün video var.